Bugün 27 Şubat 2025 eğitim alanında her gün değişikliklerle karşı karşıyayız. Ankara Eğitim Sen 2 Nolu Şube olarak bu değişiklikleri belirli aralıklarla bu kanaldan sizlerle paylaşacağız. Bugün de konuğumuz Şubemiz Eğitim Komisyonu üyesi Özgür Bozdoğan. Kendisine hoş geldin diyor ve katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Ve ilk konumuza geçiyoruz. Özgür Hocam, öğretmene 12 yıla rotasyon olacak mı?
Evet, öğretmenlere 12 yıl rotasyon uygulaması 2015 yılından bu yana sürekli olarak tartıştığımız konulardan bir tanesi. 2015 yılının Temmuz ayında öğretmen atama ve yer değiştirme yönetmeliğinde bir değişiklik yaparak öğretmenlerin aynı okulda en fazla 12 yıl çalışabileceğine dair bir düzenleme yapıldı. Ancak o günden bugüne Milli Eğitim Bakanlığı çeşitli dönemlerde bu yönetmeliğin bu maddesini uygulamaya kalksa da herhangi bir uygulama yapılmadı. Ancak geçtiğimiz hafta yapılan kabine toplantısında Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konuda kabineye bir sunum yaptığı ve bu dönem öğretmenlere rotasyon uygulamasının olabileceğine dair haberler basında paylaşıldı. Bizler açık bir şekilde diyoruz ki öğretmenlerin çalıştığı yerler, iş yerleri öğretmenlerden ve öğretmenlerin örgütlü olduğu sendikalardan bağımsız olarak tek başına idare tarafından belirlenemez. Eğer böyle bir belirleme yapılırsa bu öğretmenlerin emekçi kimliğine ve öğretmenlerin bu kimliği kazanmak için harcadıkları emeğe ve ödedikleri bedele aykırı bir durum oluşturur. Önümüzdeki günlerde bizler de yakından bu konuyu takip ediyor ve kamuoyunu bu konuda bilgilendirmeye devam ediyor olacağız diyelim.
Burada bir de bir konu daha vardı. Öğretmenlerin 5 yılda bir eğitime tabi tutulması. Bu konuda neler konuşuluyor?
Evet, bu da uzunca bir süredir AKP iktidarlarının farklı Milli Eğitim Bakanlıkları döneminde değişmeyen uygulamalarından ya da eğilimlerinden bir tanesi. 2011 yılında yapılan Ulusal Öğretmen Stratejisi çalıştayından bu yana Milli Eğitim Bakanları değişse de, bakanlık bürokratları değişse de öğretmenlerin eğitime alınması ve eğitimden sonra sınava tabi tutulması Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir ortaklaşmış politikasına dönüştü. Burada şuna çok dikkat etmek lazım. Uygulanan eğitim politikalarına, eğitim yönetimine, eğitimin içeriğine, eğitime ayrılan kaynaklara bakmaksızın eğitimde yaşanan sorunların tek sorumlusu olarak öğretmenleri gören ve öğretmenlerin bir biçimiyle eğitime tabi tutulmasıyla da sorunların aşılabileceğini düşünen bir bakış açısının yansımasıdır bu. Hatta iki önceki Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk'un bir ifadesi vardı. Bir eğitim sistemi ancak öğretmenleri kadar ileridir diye. Oysa Bir eğitim sistemi bir bütünün ya da pek çok unsurun toplamı olarak karşımızda durur. Öğretmen bunlardan önemli olanlardandır ama tek başına bir eğitimin niteliğini belirlemez. Evet, bu bakış açısından kaynaklı öğretmenler eğitime tabi tutulmak isteniyor. Hatta bundan 13 yıl önce o dönemin Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürü Ömer Balıbey 9 Nisan 2012'de bunu söylemişti. Öğretmenlere 250 saat eğitim alacağız diye. Daha sonra biz bunun fikri takibini 2017 yılında Ulusal Öğretmen Strateji Belgesi'nde gördük. Daha sonra 2023 Vizyon Belgesi'nde gördük ve şimdi de yine tüm öğretmenlerin 5 yılda bir eğitime alınacağı, Milli Eğitim Akademisi içerisinde eğitime alınacağına dair yine kabinede bir sunum yapıldığını biliyoruz. Öğretmenlerin hizmet içi eğitim almasına tabii ki karşı değiliz. Mutlaka öğretmenler kendilerini geliştirmeli ama dediğim gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nın öncelikle eğitimde yaşanan sorunlara dönük bakış açısı değişmeli. Bu konuyu da yine takip edip bu konuyla ilgili gelişmelerle ilgili de bilgi vermeye devam edeceğiz diyebilirim.
Yine bu son zamanlarda en yakın zamanda değişen ortaöğretim kurumları yönetmeliği. Burada neler değişti? Ne geldi? Eğitim emekçileri bundan nasıl etkilenecek?
Evet, şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın son dönemde, özellikle son 4-5 ayda bir geleneği oluştu. Cumartesi günleri yönetmelik değişiklikleri yayınlanıyor. Cumartesi günleri yayınlanan yönetmelik değişikliklerinden en sonuncusu Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliği oldu. Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliği'nde kapsamlı değişiklikler oldu. Ancak birkaç tanesini özellikle ifade etmek gerekiyor. Bunlardan birincisi proje okulları ile ilgili 20A maddesi yönetmelikten kaldırıldı. Proje okulları ile ilgili 20A maddesinin yönetmelikten kaldırılmasını pek çok kesim proje okulu uygulamasının sonlandırıldığı an olarak değerlendirdi. Ancak biliyorsunuz proje okulları, yani özel program ve proje uygulayan eğitim kurumlarına dönük zaten yürürlükte olan ayrı bir yönetmelik var. Aynı zamanda 652 sayılı kanun hükmündeki kararnamenin 37. maddesinin 9. fıkrası da hala yürürlükte. Yani proje okulları ile ilgili zaten yürürlükte olan yönetmelikler ve KHK maddeleri var. Aynı zamanda bakanlıktan edindiğimiz bilgi kısa süre içerisinde proje okulları ile ilgili yeni bir yönetmeliğin daha yayınlanacağına dair. Burada tabii Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerinin yapmış olduğu belki en büyük eksiklik bu tartışmanın çıkmasında tanımlar bölümündeki KK maddesindeki proje okulu tanımını da tanımlardan çıkarmaları oldu. Sadece 20A maddesi çıkarılmış olsaydı mülga olan, yani artık işlevi olmayan bir yönetmelik maddesi yönetmelikten çıkarıldı diyebilirdik. Ancak tanımlardan da çıkarıldığında eğitim sistemi içerisindeki o okul türünün tanımlardan çıktığı anlaşıldı. Böyle bir karışıklık yaşandı ve hala bakanlık bununla ilgili bir düzenleme yapmadı ya da bir açıklama yapmadı. Ancak Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğinde en dikkat çekici değişiklik merkezi sınavla öğrenci alan okullarla ilgili yapılan değişiklik oldu. Daha önceden özel program ve proje uygulayan, yani proje okulu adını verdiğimiz okullar sınavla öğrenci alıyordu. Geçtiğimiz cumartesi yapılan değişiklikle artık merkezi sınavla öğrenci alan okullar sadece sınavla öğrenci alacaklar. Bu merkezi sınavla öğrenci alacak olan okulların belirlenmesiyle ilgili usul ve esaslarda değişiklikler yapıldı. Daha merkezileşen bir belirleme süreci oluştu. Ama en fazla bizim açımızdan sıkıntı yaratacak olan bölüm şu: Ek 6 dediğimiz bir forma göre her sene merkezi sınavla öğrenci alan okulların durumları değerlendirilecek, gözlenecek. Ek 6'da da aynı yönetici değerlendirmedeki ek 2 formu gibi puan getiren maddeler var. Doğal olarak bu okullar puan toplamak için, merkezi sınavla öğrenci almaya devam etmek için ciddi bir rekabet içerisinde olacak. Oysa biz eğitim kurumlarının yarışmasını, rekabet etmesini değil, dayanışma içerisinde çocukların, öğrencilerin gelecek yaşama hazırlanmasının aracı, mekanları olarak kurulmasını ve işlemesini savunuyoruz. Bu anlamıyla merkezi sınavla öğrenci alan liselerde çok ciddi sıkıntılar yaşanacağını öngörmek lazım. Özellikle idarelerin kendi bu statülerini korumak için öğretmenlere ve öğrencilere puan getirecek işler yapmalarına dönük yönlendirme, telkin, hatta yani bazen kimi okullarda tartışmalar yaşanacağı açık. İkinci bir mesele de merkezi sınavla öğrenci alan liselerde çalışan öğretmenlerin eğitime tabi tutulacağı, yani Milli Eğitim Akademisi'nde bir eğitime alınacağı. Burada da yine biz anlıyoruz ki öğretmenler arasında bir seçme, bir belirleme süreci yaşanacak. Biz öğretmenlerin bu şekilde seçilerek, belirlenerek vesaire istihdam edilmesinin yaratacağı sıkıntıların farkındayız. Bir başka kritik değişiklik, devamsızlıktan sınıf tekrarı ya da başarısız olan öğrencilerin MESEM'lere gitmeyle ilgili önünün açılması. Biz farklı yönetmelik değişikliklerinde de esasında Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğrencileri çırak olmaya yönlendiren, MESEM'lere yönlendiren bu değişikliklerinin farkındayız, takip ediyoruz onu. Bu yönetmelikte de yine bu şekilde benzer bir değişiklik yapıldı diyebilirim. Ortaöğretim Kurumları Yönetmeliğinde farklı, yani pek çok değişiklik oldu ama ilk göze çarpan değişiklikler bunlar olarak ifade edebiliriz.
Yani kısaca aslında proje okullarındaki yapılan değişiklikler, rekabet ortamıyla bakanlık kendi okullar arasında bir ayrımcılık yapmaya doğru yönelmiş.
Kesinlikle, kesinlikle. Şunu da ifade edebiliriz. Biz eğitim emekçileri olarak, bu ülkenin öğretmenleri olarak bizden öncekiler gibi, yani 1969'da TÖS'ün yaptığı gibi bugün de okullar arasındaki bu farklılığa itiraz ediyoruz. Deneme Lisesi, Ankara'da açılan deneme lisesi ilk açıldığında TÖS bir bildiri yayınlıyor ve o liseler arasındaki bu farklılığın öğrenciler arasındaki eşitsizliğe neden olduğunu söylüyor. Az önce söylediğim konuyu biraz daha bir dakika içinde açayım.
Merkezi sınavla öğrenci alacak olan okulların öğretmenlerinin eğitime tabi tutulması ama diğerlerinin tutulmaması okullara dönük olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın bakış açısını gösteriyor. Yani merkezi sınavla öğrenci almayan okulların esasında baştan bakanlık tarafından zaten akademik eğitimin dışında görüldüğünü biz görüyoruz. Onlara dönük bir ayrımcılık yapıldığını da görüyoruz. Bu anlamıyla da tabii ki biz okullar arasındaki eşitliğin, öğrenciler arasındaki eşitliğin mutlaka sağlanması gerektiği noktasından hareket etmeye devam edeceğiz diyebiliriz.
Diğer bir konumuz norm kadro açıklığı var mıdır? Yeterli öğretmen bulunmakta mıdır? Ya da buna bağlı olarak yıllardır beraberinde sorun olan ücretli öğretmen görevlendirmeleri. Buradaki durum nelerdir?
Evet. Şimdi öncelikle şunu belirterek başlayalım. 70 başka bir sendikanın ismini de verelim. Türk Eğitim Sen'in yapmış olduğu araştırma, valiliklerden aldığı bilgiye göre şu an 100 binin biraz üzerinde norm kadro açığı var. 78 ilden gelen rakamlara göre şu an 86.136 ücretli öğretmen çalışıyor Türkiye genelinde. Bu rakam gerçekten çok yüksek. Bir önceki yıl bu rakamın 72.723 olduğu düşünüldüğünde, yani bir yıl içerisinde 13.413 ücretli öğretmen sayısında artış yaşandığı düşünüldüğünde ücretli öğretmenlikle ilgili durum daha açık bir şekilde ortaya çıkıyor. Ücretli öğretmenlik istisnai durumlarda öğretmen bulunamaması koşullarında öğretmen açığının kapatılması için geliştirilen bir yöntem. Ancak aynı açık liselerde olduğu gibi ücretli öğretmenlik de istisnai bir istihdam biçimi olmaktan çıkmış, genel bir istihdam biçimine dönüşmüş durumda. 100 bine doğru yukarıya doğru hareket eden bir rakamla karşı karşıyayız. Milli Eğitim Akademisi ile bundan sonra öğretmen istihdam edileceğini ve Milli Eğitim Akademisi'ndeki öğretmenlerin hazırlık eğitiminin 14 ay süreceğini düşündüğümüzde önümüzdeki 2 yıl içerisinde ücretli öğretmen sayısının 100 binin oldukça üzerine çıkacağını da öngörmek gerekiyor. Ücretli öğretmenlerle ilgili esasında baktığımızda biz bu 86 bin öğretmenin sadece 38.602'sinin eğitim fakültesi mezunu olduğunu görüyoruz. Yani sadece %38.6'sı eğitim fakültesi mezunu öğretmen olarak yetişmiş. Burada Milli Eğitim Bakanlığı'nın uyguladığı ücretli öğretmenlik politikası eğitimin niteliğini artırmak ya da öğrencilerin eğitim gereksinimini karşılamak yerine derslerin boş geçmesini engellemek ve kağıt üzerinde esasında öğretmen açığının olmadığını göstermek Amacıyla kurgulanmış bir sistem. Bu kesinlikle sürdürülebilir bir durum değil. Öğretmen açığı 100 bin, ücretli öğretmen sayısı 86 bin ve bunların sadece 38 bini eğitim fakültesi mezunu. Bu anlamıyla biz ücretli öğretmenliğin önümüzdeki dönemde ciddi bir şekilde tartışılması ve bu tartışmaların sonucunda da esasında ücretli öğretmenlik uygulamasının artık sonlanması gerektiğini ifade ediyoruz.
Yani kısaca öğretmenin ücretlisi olmaz.
Evet.
Bir kamu hizmeti olan eğitimin kadrolu, güvenceli bir sistemle yürütülmesinde fayda var.
Mutlaka. Kesinlikle hani şunu söylemek gerekiyor. Bunu çok defa söyledik, yazdık, ifade ettik. Öğretmenin ücretlisi, sözleşmelisi olmaz. Öğretmen kadrolu ve güvenceli şekilde istihdam edilir. Yaptığı işin doğası bunu gerektirir. Süreklilik ister. Çünkü kamusal hizmetler, eğitim aynı diğer kamusal hizmetler gibi düzenli olmalı, sürekli olmalı, nitelikli olmalı, ücretsiz olmalı ve erişilebilir olmalı. Bunlar kamu hizmetinin temel özellikleri. Bu anlamıyla da ücretli öğretmenlik uygulamasının artık tamamen sonlanması gerektiği açık.
Diğer bir konumuz da bugünlerde yine bakanlık ve bazı sendikalar tarafından aslında tartıştırılan zorunlu eğitim. Bu bugünlerde neden bu kadar tartışılıyor?
Evet, esasında oldukça kritik bir dönemde de bu çekimi yapıyoruz. 3 gün sonra, 4 gün sonra 3 Mart Tevhid-i Tedrisat'ın kabulünün 101. yıl dönümü. Bu zorunlu eğitim tartışmaları da Tevhid-i Tedrisat dolayımından geçirerek yapılıyor. Bir anımsayalım ne olmuştu? Kimi yapılar bu zorunlu eğitimle ilgili çalıştaylar yaptılar, düzenlemeler yaptılar. En son 8 Şubat günü 3 tane kurum, Maarif Platformu, Enderun Özgün Eğitimciler Derneği ve Medeniyet Enstitüsü İstanbul'da bir basın toplantısı yaparak zorunlu eğitimin süresinin çok uzun olduğunu, zorunlu eğitimin öğrencilerin temel gereksinimlerini karşılamadığını, çeşitliliğe aykırı olduğunu ifade etti. Yapılan açıklamada çok kritik bir cümle vardı. O cümle esasında zorunlu eğitimin neden tartıştırıldığını bize gösteriyor. Zorunlu eğitim çocuklarımızın iş bulmasına ve yuva kurmasına engeldir denilerek zorunlu eğitime bu çevrelerin neden karşı çıktığını özetliyorlardı. Bir, iş bulmayla kasıt küçük yaşta, yani çocukken, liseye yeni başlamışken, lise çağında bir çocuk işçiliğinin çırak, sermayeye ucuz iş gücü gereksiniminin, sermayenin ucuz iş gücü gereksiniminin karşılanamamasından kaynaklı zorunlu eğitime bir karşı çıkış var. İki, yuva kurmayla kasıt lise çağında daha reşit olmamış çocukların evlenmesini öngören belirli bir yaşam biçiminin referans alınmasını Referans alınmasını talep eden bir yaklaşım. Burada karşımıza çıkan bu. Zorunlu eğitimle ilgili tartışma esasında laiklikle ilgili bir tartışma, esasında bir yaşam biçimiyle ilgili tartışma ama daha da ileri taşırsak tartışmanın kendisini çocuk işçiliğiyle ilgili bir tartışma. MESEM'leri bu kadar tartıştığımız, çocuk işçiliğini bu kadar tartıştığımız, MESEM'lerde yaşamını kaybeden çocuklar için bu kadar taziye mesajları yayınladığımız bir dönemde zorunlu eğitimin tartışılması tam da bu noktaya karşılık geliyor. Bu anlamıyla bu tartışmayı böyle değerlendirmek gerekiyor. Hemen arkasından Milli Eğitim Bakanı da zaten kendisi de ifade etmişti. Bir programda bir çocuk, bir öğrenci soru soruyor. Zorunlu eğitimle ilgili süresinin uzun olduğunu düşünüyor musunuz diye. Milli Eğitim Bakanı da evet bazı tartışmalar var, biz de takip ediyoruz. Kısa süre içerisinde zorunlu eğitimin tartışılacağını düşünüyoruz diye bir açıklamada bulunmuştu. Biz bütün bu parçaları birleştirdiğimizde önümüzdeki dönemde zorunlu eğitimle ilgili pedagojik olmayan, bilimsel olmayan bir zeminde bir tartışmanın yürüyeceğini öngörüyoruz. Bilimsel bir zeminde bilim insanlarıyla pedagojiyi önceleyerek, çocuğun üstün yararını önceleyerek kuşkusuz her konuyu tartışabiliriz. Tartışmaya karşı değiliz. Ama önceliğimiz bilim değilse, önceliğimiz çocuğun üstün yararı değilse, önceliğimiz sermaye kesimlerinin gelirlerini artırmasıysa, evet burada böyle bir tartışmayı bu zeminde yürütmeye karşıyız diyebilirim.
Teşekkürler Özgür Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bu hafta öğretmene 12 rotasyon olacak mı? Öğretmenler 5 yılda bir eğitim alacak mı? Ortaöğretim yönetmeliğinde ne değişti? Ücretli öğretmenlik ve zorunlu eğitim neden tartışılıyor konusunu Özgür Hocam'la beraber tartıştık, konuştuk. Bu kanalımızı izlemenizi, takip etmenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü buna benzer çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Teşekkürler.